Cennete cehenneme gitmek senin elinde. Seni yaratan Rabbe iman varsa kalbinde, Kur'an'ı hükümlere uymuşsan her halinde, cennet senin yaptığın salih amellerinde. Varsa Rabbine iman gönlünde ve kalbinde, Yüce Rabbinin ismi her an varsa dilinde, kelime-i tevhide yer varsa düşüncende, Rabbin seni ağırlar nimet cennetlerinde. Kur'an anlayarak okuyup iman etsen, her söz ve fiilinle dost doğru yolda gitsen, fakir ve fukaraya malından bir pay versen, işte o zaman senin cennetten vardı hissen. Cenneti kazandırmaz ne sakalın, sarığın, gösterişten ibaret riyakarca yaptığın, Yüce Allah'tan başka çok severek taptığın, cenneti kazandırmaz o taptığın ilahın. Tasavvufa girerek sen Rabbine şirk koştun. Hayatında birçok kez gerçekleri hep duydun. Kur'an'ı terk ederek batıl üzere durdun. Yüce Allah hakkında nice yalan uydurdun. Zümer suresi 3'te aracı şirk küfürdür. Allah'a ulaştıran tek Kur'an'ı hükümdür. Bu konuda en güzel örnek olan Resul'dur. Bunlarla yetinmeyen azılı bir melundur. Müslümanım diyorsun, Kur'an'ı okumazsın. Arapçasını okur, hiçbir şey anlamazsın. Tağutu desteklersin, Rabbine inanmazsın, sonra da utanmadan cenneti arzularsın. Toplumun karşısına alim diye çıkarsın, küfür şirk yuvaları vakıf dernek kurarsın, Kur'an'ı hükümleri okursun anlamazsın, İnsanları aldatan müfteri yalancısın. Kur'an'ı gerçekleri söylemeyip saklarsın. Kur'an'dan bir bölümü terk edip bırakırsın. Haksızlık karşısında şeytan gibi susarsın. Şimdi bu günahların cehennemden kurtarsın. Yüce Allah buyurur, tefrikaya düşmeyin. Tefrikaya düşerek şirke küfre girmeyin. Kur'an'ı terk ederek yanlış yolda gitmeyin. Sonra da cehennemi bilerek hak etmeyin.
Mezheplere bölünüp tefrikaya düştünüz. Bu konudaki hükmü terk edip sırt döndünüz. Ömrünüzü tefrika içinde sürdürdünüz. İşittik ey Rabbimiz olmalıydı sözünüz. Vahdeti parçalayıp Sünni Şii oldunuz. Mezhebi din edinip hep onu savundunuz. Sizi bir ömür boyu aldattı kuruntunuz. Kur'an'a dönmezseniz cehennemdir sonunuz. Allah'a iman için tağutu reddetmezsin. Gidip oy kullanarak tağutu desteklersin. Sen bu hareketinle Rabbe isyan edersin. Bir de hiç utanmadan andın cenneti istersin. Seni yoktan var eden Rabbine inanmazsın. Rabbine yönelerek ona kulluk yapmazsın. Kur'an'ı hükümlere dönüp teslim olmazsın. Cenneti istemekten zerrece utanmazsın. Peki ya sen ateist? Cennet senin neyine? İnkarı din edindin, bakmadın şu haline. Seni yoktan var eden inanmadın Rabbine. Cehennem ateşini layık gördün kendine. Sen hayatın boyunca alay ettin cennetle. Rabbinin bildirdiği Kur'an'ı gerçeklerle elbet tanışacaksın acıklı cehennemle. Tek kurtuluşun ancak Rabbine yönelmenle. Rabbinin rahmetini istiyorsan gerçekten elini çekeceksin her türlü haram işten. Hep uzaklaşmalısın zararlı her istekten. Kur'an'ı hükümlere yöneleceksin içten. Zina da şirk gibidir. Ondan kaçınmalısın. Her zaman ve her yerde güzel konuşacaksın. Ailene, yuvana hep sahip çıkacaksın. Bundan sonra Rabbine salih kul olacaksın. Yalan söyleyen kimse ayeti inkar etmiş, ayeti inkar eden apaçık küfre girmiş. Küfre giren yalancı hak yolunu terk etmiş. İşte böyle kimseler cehennemi hak etmiş. Cenneti istiyorsan hep dürüst olacaksın. Ne kadar zorda kalsan yalandan kaçacaksın. İslam'ın istediği sıfatta olacaksın. İşte ancak o zaman cennetlik olacaksın.